Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video geliyor. Robotun yanına geldik. Robotu biraz döndürdük falan. Evet, şimdi e, ne videosu olduğunu kapak fotoğrafından anlamışsınızdır. Ye, e, arkadaşlar P K X'de yeşil kutu gelmiş. Yani içinde çok şey, şeyler var. Yani bir sürü şeyler var. Ama bizim bazılarına paramız yetmiyor. Bugün ise paramızı toplayacağız ve her oyun falan oynayacağız. Ondan sonra da arkadaşlar bir tane kaktüs, bir tane palt kıyafet var. Onu alacağım. Evi almak istedim ama alamadım. Ona da sonra eğer bu videoya yüz like gelirse, ama bak o çok önemli. Gerçekten ona çok para veriyorsun. Eğer ona yüz like gelirse yüzde yüz yapacağım arkadaşlar. Görürsünüz. yüz like gelirse yapacağım. Bugün ise çalışacağız ve yapacağız. Bakın şuradan bakalım nasıl bir evmiş. Kaktüs ev. Bakalım. Bakalım paramız yetiyor mu arkadaşlar? Belki de yetiyor. Bakalım neredeymiş? Kaktüs. Evet bak şu arkadaşlar her şey var. Çok güzel. Araba var. Neler var bir görseniz. Aa, şu ev bak. Şu on beş bin. Oha, çok pahalı. on beş bin değil arkadaşlar, ondan pahalı, çok pahalı. Şu kaktüse de bak, şunu almak istiyorum. Bakın, aa, paramız yetmiyor arkadaşlar eve. Ya o zaman biz de çalışırız ve yeniden kaktüs al, kaktüs kıyafet alırız. Bakın olmuyor maalesef. Acaba içi nasıl arkadaşlar? iki bin verirsin gerek arkadaşlar ki o ev alırsın. Ama o kadar elmasım yok benim. Bu arada yeni evler de gelmiş. Bakar mısınız? Çok güzel evler var. Ama hepsi gerçek paradan. Benim de yedi like'ım var. Evim de kötü. Üç evim var. Bir küçük, bir orta, bir de çok büyük. Ben bunu kullanıyorum. Tamam, gidelim o, o zaman çalışalım ve o kaktüs kıyafeti alalım bari. Gidelim. Bence birinci robotun içine gidelim. Robotta şey var arkadaşlar. Oyun var ya, koşma oyunu. Bence ona gidelim. Ondan sonra meyve oyunu. Ondan sonra hangi oyun vardı? Bir de araba oyunu, kuş oyunu falan vardı bu robotun içinde. Birinci koşma oyununa gidelim. Gelin. Ben bunu oyunu çok seviyorum. Bir kez e, dört, üçüncü yer olmuştum. Çok mutluydum. Birinci yer hiç olmadım. E, ama bilmiyorum. Ben bakalım kaçıncı yer olacağız. Bekleyelim böyle.
Burada bu kıyafetler iki yüz elmas, dört yüz elmas çok pahalı. Ben de istiyorum ama başka şeyler planlarım var. O yeşil kutudan size söz verdim, yapacağım. Arkadaşlar yüz like gelirse kaktüs evi alacağım. elli like e, gelirse onun kedisini köpeğini falan alacağım. Evet başladı. yüz tanemiz var. Aa yapamadı, ben düz yerden geçtim. Koşalım koşalım arkadaşlar. Bu arada kıyafetimi satını hiç sevmedim. Yani para vermedim, söyledim. Başka şey alırız. Koşalım koşalım. Aa yenisini yine buldum. Şuradan ben geçeyim. Bakın geçebilir miyim? Aa <coughs> kayboldum ya. Evet yıktı benim. Devirdi. Böyle koşuyoruz. Herkesin arkadaşlar ondan var diye herkes çok iyi yapıyor. Geçelim böyle. Buradan, aa geçtim arkadaşlar. İlk kez geçtim. Bitti mi oyun? Aa bitmiş bitmiş. Kaçıncı yerde? Başka kimse geliyor mu? Kaçıncı yerim ben? üç yıldız verdiler arkadaşlar. Bir tane de kutu kazandım. dokuz yüz T L verdiler. doksan tane bilet verdiler. Başka? Başka bir şey vermediler ya. Evet oynuyorum. Kaçıncı yerdim ya? Aa önüme geçti, oynuyor bu da. Kaçıncı yerim? Aa altıncı yer olmuşum. Ama birinci yer gibi gösteriyorum kendime. <laughs> Evet. O zaman oyundan çıkalım ve başka bir tane oyuna gidelim. Kuşumum benim büyüdü mü? Çok tatlı oldun sen. Çok tatlı. Yerim kız ben seni. Kuşmuş. Kuş. Uçuyor hem de çok tatlı. Arkadaşlar siz de alabilirsiniz. bin beş yüz T L paket parasından çok ucuz bence. Ben hep alıyorum. Ee, içinden bana böyle tatlı bir kuş çıktı. Ben çok sevdim. Ay, bir şey oynayacaktık. Acaba kuş oyunu mu oynasam? Bilmiyorum hiç. Hayır kuş oyunu oynamayalım. Biz de hmm, ne oynasak ki? Çok fazla oyunlar var ama biz bulamıyoruz. Bence meyve oyunu oynayalım. Ondan sonra da bakarız. Gidelim hadi. Böyle. Başka e, evet skuterımızla gideceğim çünkü hiç yürümeyi sevmiyorum. Skuter diyorum. Kaykayla gideceğim. Arabalar da satılıyor. Onlardan ben çok kullanıyorum. O yüzden birini bence almalıyım. Araba almalıyım. Ya da motosiklet almalıyım. Arabalar çok pahalı oluyor biliyorsunuz ki. Motosiklet alacağım. Bir gün paramı toplayayım alacağım. Böyle meyve oyunumuzu oynuyoruz.
beş tane e, karpuz topladım. beş tane de şu elma mı ne ondan topladım. Ananas hiç toplamadım. Başka nerede var? Bakayım bakayım gözüküyorlar mı? Şuralarda çok oluyor arkadaşlar. Ay burada karpuz var bakın. Karpuzdan alalım. Öyle karpuzlardan alalım. Karpuzumuz on tane oldu. Böyle elmalardan alalım. Elmadan yirmi tane lazım. Karpuzdan on beş tane. Ananastan ise on tane. Arkadaşlar bu arada en çok sevdiğiniz meyve ne? Onu yoruma yazın. Benim en çok sevdiğim meyve banan arkadaşlar. Bananı seviyorum. Bir de karpuzu çok seviyorum. Bu ikisine bayılıyorum. Başkaları da var. Çok güzeller ama ne kadar banan yesem de muz yesem banan diyorum ya. Muz yesem de arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Azeriyim, o yüzden banan diyorum. Yani birkaç kelimemi öyle yaptım. Bir muz seviyorum arkadaşlar. Muzla bir de ananas, ananas diyorum yani. Kafam karıştı. Evet, muzla karpuz seviyorum ben, bayılıyorum. Diyeceksiniz bana ne? Arkadaşlar Azerice banan muz demek. Ben Azeri olduğum için öyle biraz kötü konuşuyorum değil mi? Evet kaç seksen saniyemiz kaldı. Arkadaşlar ben video çekmemem, çekmemişten önce oynadım. doksan saniyede bittim. Ananasım her şey doldu. Ananasımız da ananastan bir tane kaldı. Elmadan da bir tane. Buradan ananasın, ananasımızı alalım. Bir tane de ım, oradan alacağım arkadaşlar. Orada olacak o meyve yanında. altmış saniyemiz kaldı. Böyle alalım. Bundan da alalım bir tane. Bu kadar. Bitti bitti hemen. Kaç tane de bitirdik? Gözükmüyor. Hı. seksen T L kazandık arkadaşlar. Yes. O da aa, buradan da paralar geliyor biliyor musun? En önemli şey burada. Buradaki görevleri yapın. Buradan çok ama çok para kazanırsınız siz. Bakalım başka ne oyunlar oynayalım. İstiyorum arkadaşlar. Belki e, alabildik. Gelin burada oturalım, alalım. Bence alabiliriz. Hadi kaktüs kıyafetine bakalım. Buradan nerede? Ama giydirmeyeceğim arkadaşlar. Yani üstümde diğerki videoyu bekleyin ha biraz. Böyle heyecanlanın, giydirmeyeceğim, sadece göstereceğim. Ama bu arada yeni evler falan gelmiş. Bakar mısınız? Çok güzel evler gelmiş ama gerçek paranın Paris evi mi ne? Paris eşyaları falan da var. Buralarda Hello Kitty'li ve bu da Hello Kitty, o da Hello Kitty. Evet, şimdi kaktüsümüzü alıyoruz ama giydirmeyeceğim. Diğer videoda sabırsızlıkla bekleyin bence. İstiyorum.
yüz vermiyorlar. Aa, arkadaşlar aldık. Ama ben alabilirdim arkadaşlar. O, burada bunun arkasında dört tane sıfır var. Onun da arkasında dört tane sıfır vardı. Bence alabilirdik ya. Tamam, giydirmeyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız yoruma yazın. Görüşürüz. Bay bay.